Bilge Oyunculuk Akademi'de 15-18 yaş grubu genç grubumuz. Biz onlara Bilge Gençler diyoruz. Bu yaş grubunda güvenli bir sanat ortamında sosyalleşmek çok kıymetli. Gençler o muhteşem gençlik enerjilerini yanlış yerlere yönlendirmek yerine tiyatro üzerinde kullanarak harikalar yaratıyorlar. Güzel konuşmayı öğrenmek için diksiyon, konuşmamızı, sesimizi kontrol edebilmek için nefes, sahne üzerinde kendimizi ifade edebilmek için mimik, rol egzersizleri yapıyoruz. Ve her sezon özenle seçilmiş bir tiyatro oyunu hazırlıyor. Yıl sonunda bu oyunumuzu sergiliyoruz. Gençlerin oyun sonunda aldıkları muhteşem alkışlar onları tiyatroya daha da bağlıyor. Bilge gençler kaliteli bir sanat ortamında, kaliteli bir oyunculuk eğitimiyle yeteneklerini geliştirir ve açığa çıkarırken aynı zamanda iletişim becerileri yüksek, topluluk karşısında rahat konuşan birer birey haline geliyorlar. Hadi Bilge gençler, sahneye, dünyayı birlikte güzelleştirelim.